Merhaba, bu videoda tartışmaların odağındaki dizi Kızıl Goncalar oyuncularının siyasi görüşlerini anlatacağız. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Özcan Deniz, 51 yaşındaki oyuncu Ankara Elmadağ doğumlu ve aslen Kürt kökenli. Daha önce HDP olan ve ismini DEM yapan partiyi destekliyor. DEM Parti kiminle işbirliği yapacaksa ona oy verecek ve bu şimdilik İmamoğlu gibi duruyor. Özgü Namal, Kurtlar Vadisi ile hayatımıza girmiş ve bir dönemin en popüler kadın oyuncusu olmuştu. Sonra mistik işler, yoga ile ilgilenen Ahmet Serdar'la evlenmiş, şehir hayatından kaçıp köye yerleşmişti. Fakat eşinin vefatı ile büyük bir bunalıma girip ardından toparlandıktan sonra yeniden oyunculuğa döndü. İki çocuk annesi Özgü Namal 45 yaşında ve İstanbul Üsküdarlı. Kendisi koyu bir CHP'li ve oyunu İmamoğlu'na verecek. Mert Yazıcıoğlu, 30 yaşındaki genç oyuncu İstanbul doğumlu. Aydın Üniversitesi'nde işletme okurken oyuncu olmaya karar verdi ve oyunculuk için üniversiteyi bıraktı. Aslında bu onun için doğru bir tercih olmuş çünkü işletme okuyup ne yapacaktı ki? Hele bir de özel üniversite işletme diploması belki de hiçbir işine yaramayacaktı. Bu arada doktor mühendis olmadıkça maalesef artık üniversiteler pek bir işe yaramıyor. Neyse, konumuza dönelim. Mert Yazıcıoğlu Alevi Bektaşi kökenli ve kendisi koyu bir Atatürkçü. CHP'yi destekliyor ve oyu İmamoğlu'na. Hazal Türesan, 38 yaşındaki Ankaralı oyuncu, Ankara Üniversitesi coğrafya mezunu. Kendisi AK Partili. AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum'u destekliyor. Erkan Avcı, 41 yaşındaki Diyarbakırlı oyuncu DEM Parti'yi destekliyor. DEM Parti kendi adayını çıkartırsa oyu DEM Parti'ye, eğer CHP ile işbirliği yaparsa oyunu İmamoğlu'na vermesi bekleniyor. Selen Öztürk, İzmir denince akla ilk CHP gelmiyor mu artık? Selen Öztürk, CHP'nin kalesi durumunda olan İzmirli. 43 yaşındaki oyuncu, CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini açıkça söylüyor, hatta haykırıyor. Şerif Erol, 60 yaşındaki oyuncu, Boğaziçi Üniversitesi fizik mezunu. Boğaziçi'nde fizik kazanmak büyük başarı ama oyuncu benden fizikçi olmaz deyip bir de üzerine ekonomi okuyor. Ama onda da aradığını bulamayınca oyuncu oluyor. İzmir Karşıyakalı oyuncu, CHP'li ve İmamoğlu'nu destekliyor. Tuğrul Tülek, 47 yaşındaki Bursalı oyuncu, AK Partili. Murat Kurum'u destekliyor.
Duygu Sarışın. 36 yaşında ve İzmirli olan oyuncunun yıllarca Çağatay Ulusoy'la evlenmesini bekledik. Lakin bize büyük bir sürpriz yapıp 5 yıllık ilişkiyi bitirdiler. Çağatay Ulusoy gibi çok sevilen, beğenilen bir oyuncunun sevgilisi olarak Duygu Sarışın oldukça arka planda kalan bir oyuncu oldu. Şimdiye kadar kendisini bir başrolde göremedik. Duygu Sarışın, CHP'li ve Ekrem İmamoğlu'na oy verecek. Hamdi Alkan. 57 yaşındaki oyuncu, namı diğer Rating Hamdi, Antakyalı. Rating Hamdi'den sonra arka sıradakiler gibi başarılı dizilerde yönetmenlik de yapan Hamdi Alkan, Alevi, bundan dolayı CHP'yi destekleyeceği düşünülüyor. Sitare Akbaş. 1988 İstanbul doğumlu oyuncu özellikle Akasya Durağı dizisindeki Zeyno karakteriyle tanınıyor. Oyuncu Atatürk filminde Makbule Hanım'ı canlandırdı. Oyuncu Atatürk'ü çok sevdiğini dile getiriyor. Hangi partiye oy vereceğini belirtmese de CHP'ye oy verebileceği düşünülüyor. Mert Durak. 43 yaşındaki oyuncu siyasi görüşünü pek yansıtmamaya çalışıyor. Orta yolu tercih ettiğini söyleyebiliriz. Bu videomuz da bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.